Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Hocam nasılsınız?
Dönüşüyoruz.
Dönüşüyorsunuz.
Gregor Samsa sabah uyandığında kendini bir böceğe dönüşmüş olarak görür.
Dönüşüyorum. Ne yapıyorum? Geriye doğru dönüyorum ve dönüşmüş oluyorum diye kötü espriyle başlıyorum.
Hocam
Gençler kaçmayın. Devamını da yapmamaya çalışacağım, söz.
konumuz galiba geri dönüşüm.
Aynen, konumuz geri dönüşüm. Şu logoyu artık hepimiz görmüşüzdür, biliyoruzdur. Ama acaba bu geri dönüşüm nedir? Evsel atık nasıl bir şeydir? Acaba bazı şeyleri yeniden kullanmak, dönüştürmeden evimizde bunu sağlamak mümkün mü? İşte bunların detaylarını ve tabii ki çevremize, sağlığımıza etkilerini inceleyeceğiz. Haydi bakalım, buyurunuz. Dedik ki bir şeyleri dönüştüreceğiz ama hangi malzemeleri dönüştürebiliriz? Şöyle bir çevremizi düşünürsek, bir gözden geçirirsek ipucumuz tabii ki burada zaten. Şimdi ilk önce biz kağıt malzemeleri alsak, kağıdı, kartonu geri dönüştürebilir miyiz dersek tabii ki evet demeliyiz. Metaller görüyorum burada. Bazı metal parçalarını tekrar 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 dönüştürme şansımız oluyor. Peki cam dersem acaba cam dönüşümü yapan var mı aranızda? Cam şişeleri o kumbaralara atan var mı? Bunu biliyor muyuz? Ve diyoruz ki sevgili elektroniklerin dönüşebildiğini, özellikle artık günümüzde bu elektronik parçaların dönüşümünün gerçekten büyük bir karlı iş olduğunu biliyor muyuz? Evet, elektronikleri de aldık, yerleştirdik. Peki şurada ben plastik atıklar görüyorum. Plastiğin yeniden dönüşümünü günlük hayatta bilmeyen herhalde yoktur. Bu kapak toplama kampanyalarına özellikle katılmayan arkadaşımız yoktur, görmeyen yoktur diye tahmin ediyorum ve hemen plastiği de alıp buraya dönüşebilen malzeme olarak ekliyorum. Burada bir şey var. Yine okullarımızda, binalarımızda, bazen sokaklarımızda atık pil kutuları görmüşüzdür. O yüzden pillerin de toplanıp yeniden kullanılabilir ya da en azından doğayı daha az kirletir hale gelmesi için biriktirildiğini artık biliyoruzdur diye tahmin ediyorum. Peki burada ne var? Yemek atıkları, böyle canlı atıkları yedim, içtim, bitirdim. Organik maddeleri de biz artık ne yapabiliyoruz? Yeniden değerlendirilmek üzere toplayıp çok basit yöntemlerle aslında çok yararlı hale getirebiliyoruz. Evet, ne yapıyoruz? Geri dönüşüm tesislerini artık günlük hayatta daha sık karşımıza çıkacak şekilde görüyoruz. Karman çorman malzemeler geliyor. Bu dönüşüm tesisinde önce basit kabaca bir ayrıma uğruyor. Biz burada ne yapabiliriz gençler? Evimizde öncesinde bu dönüşüm için malzemeleri ayırabiliriz. Yani diyebiliriz ki işte kağıtları ayıralım, plastikleri ayıralım, camları ayıralım, organik atıkları ayıralım. En azından bir adım atalım. Zaten bu geri dönüşüm kumbaralarını falan görmüşüzdür. Bu tesislerin de çalışması için aslında çok büyük bir yardımcı olarak çalışmış oluyoruz. O zaman diyorum ki neden yapayım ki ben bu geri dönüşümü? Yapmasam ne olur ya da bana ne hayrı var? Tesis çalıştı, çalışmadı. Şimdi Ne yapıyorum? Bir kere bir maddeyi tekrar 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 kullanabiliyorum. Yani ekonomik olarak bize çok büyük bir fayda kesinlikle sağlıyor.
Maliyeti düşüyor hocam.
Maliyeti düşürüyor. Geri dönüşüm tesisinin kurulması ve bazı malzemelerin tekrar kullanılır hale getirmesi başlangıçta bir maliyet ama bu malzemeyi sıfırdan yeniden üretip ham maddeyi bu malzemeye dönüştürmek daha büyük bir şey. O yüzden ilk adımda evet ham maddeyi ürettim ama sonrasında yeniden yeniden kullanıyorsam ne yapıyorum? Ekonomik anlamda hem kendi bütçeme hem ülke ekonomisine katkı sağlamış oluyorum. Sonrasında kağıt özellikle yeniden kullanılırsa, dönüştürülürse ne oluyor? Ağaç katliamlarının önüne geçmiş oluyoruz. Çevremizi, kendimizi korumuş oluyoruz. Ondan sonra diyoruz ki acaba bu malzemeler yeniden kullanıldı, bu iklim değişiklikleri, işte İstanbul'da son dönemlerde azıcık haber takip ettiysek müsilaj, çevre kirliliği problemleri, nefes alırken sıkıntı yaşamamız, o doğanın kirlenmesinin sonucunda aslında tüm yaşamımızı, bütün canlılığı etkileyen çevre sorunları acaba biraz da olsa önlenir mi? Bunları düşündüğümüzde aslında hem ekonomik hem sağlık hem de geleceğimiz için yatırım yapmış oluyoruz. Örneğin kağıdı tekrar kullanırsam, dönüştürürsem neler oluyor? Gel bir yakından bakalım. Geri dönüşüm kumbaralarımızı tanıyoruz. Plastik, cam, metal, kağıt, her yerde bunların böyle atılabildiği artık kutular görmüşüzdür. Bize diyor ki sadece 1 ton kullanılmış kağıdı tekrar geri dönüştürürsek acaba ne oluyor? Bak, sera gazı etkisi olan sevgili karbondioksitin havadan büyük miktarda 12.400 metreküp 1 ton için azalttık. Karbondioksiti azalttım. Bir yandan da ağaç katliamını azalttığım için bitkilerin, ağaçların oksijen üretimine katkı sağlamış oldum. Havayı temizlemiş oldum. Bana diyor ki oksijen ürettik güzel ama yetişkin ağaçları koruduğumuzda aslında sadece oksijen yani bir madde kaynağı olarak ağacı düşünmeyelim. Doğanın, çevrenin, sağlığın, diğer canlıların da yaşam alanının korunduğunu da unutmayalım. 34 kişinin, şöyle çevrenizde bir 30 kişi hayal edin. Oksijen ihtiyacını sağlayan 17 ağaç, sadece insanları düşünmeyelim demiştik. Tüm canlıları da işin içine katalım. Yaşam alanı, beslenme alanı olarak düşünelim. Ayda 3 ailenin tükettiği suyun tasarrufunu sağlıyorum. 32 metreküp su tasarrufu sağlıyorum. 3 aile demek, bir ayda tükettiği su demek ne kadar büyük bir miktar. O yüzden gerçekten ciddi miktarda bir su tasarrufu da sağlıyor. Sadece 1 ton kağıdı tekrar dönüştürürsek, kış aylarında ısınma amacıyla tüketilen fulleyler, çöp depolama alanları ne oldu? Çevreyi koruduk. Ciddi miktarda elektrik tasarrufu yaptık ki bugünlerde ne yapıyoruz? Bütçemize, ekonomimize daha çok dikkat etmemiz gerektiğini, ailemize de bu konuda yardımcı olmamız gerektiğini hatırlıyoruz. Sadece 1 ton kağıdı tekrar kullanıp dönüştürerek aslında kendimize birazcık iyilik yapmış oluyoruz.
Evet, ne yapıyorum? Yine kocaman bir tabloyla karşı karşıyayım. Diyorum ki bu ifadelerim doğru mu, yanlış mı hep birlikte karar verelim. Geri dönüşüm kaynaklarımızın etkili kullanımı açısından önemli midir?
Kesinlikle hocam. Doğru.
Kesinlikle doğrudur. Hemen aldığım tikimi attım. Kaynaklarımızı idareli kullanmamızın bir yolu da ihtiyacımızdan fazla tüketim maddesi almaktır.
Yanlış gibi duruyor hocam bu.
Sanki bana da bir yanlış gibi geldi. Kağıt, karton, plastik, cam, pet ürünler geri dönüştürülebilen katı atıklardandır.
Evet.
Kesinlikle doğru bir cümle. Geri dönüşüm ham madde kullanımını ve enerji tüketimini arttırır.
Hocam aksine azaltır olması lazım.
Tam tersi azaltması lazım. Süpersin. Kaynaklarımızı verimli kullanmazsak gelecek nesiller ham madde bulmakta zorlanır, tarım arazisi bulmakta, temiz su içmekte sorunlar yaşanır.
%100 hocam.
Kesinlikle doğru. Meyve ve sebze atıkları geri dönüşümü yapılabilen atıklardandır.
Artık öyleymiş hocam.
Geri dönüşüm dediğimde o maddeyi aynı özellik için bir daha kullanmaktan bahsediyoruz.
Ha, tekrar meyve yapamam.
Biz onu farklı şekilde kullanacağız. Detaylarını az sonra konuşacağız. Buna şimdilik geri dönüşüm değil de yeniden kullanım başlığı olarak bakabiliriz. Eski eşyalarımızı ihtiyacı olan insanlara ulaştırmak, çaba göstermek kaynakların verimli kullanılması açısından önemlidir.
Kesinlikle hocam.
Tabii ki doğru. Alışveriş yaparken geri dönüşümü olmayan maddeleri kullanmaya özen göstermeliyiz. Gerçekten çok mantıklı bir cümle oldu.
<laughs> Hocam tam tersini yapmalıyız.
Buna evet diyene artık yazıklar olsun demeliyiz herhalde. Geri dönüşümün ülke ekonomisine katkısı yoktur. Olma mı?
Olur mu hocam öyle şey?
Tabii ki çoktur demeliydik. O zaman bu kadar da basitmiş görüyoruz gençler. Şimdi dedik ki evsel atıklar diye bir başlığımız var. Yani biz aslında birçok alanda atık üretiyoruz ama evimizde de fark etmeden bol miktarda atık üretiyoruz. Ne yapmışız burada? Poşetleri yani plastiği, kapakları, bakın fark ettiyseniz farklı özellikteki kapakları, plastikleri de ayrı gruplamışız. Çünkü onların aslında tesislerde dönüşümü farklı oluyor. Yani bir şişenin kapağı ayrı bir şekilde işlenip yeniden kullanılır hale getiriliyor. Şişenin kendisi farklı bir şekilde işlenip başka bir şekle dönüştürülüyormuş meğerse. Kartonları, kağıtları ayırdık. Ne oldu? Bunları ayırdık. Doğru alanlara dönüşüm için götürdük. Aslında biz evdeki katı atıkların geri dönüşümü için bir adım atmış olduk. Çok da zor olmasa gerek. Bir de ne demiştik? Camları da ayırırsak, çöpe atmak yerine cam kumbarasına atarsak yeniden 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 kullanılabilir. Sonsuz bir döngüye katkıda bulunmuş oluruz. Peki sıvı atık ne ola ki? Evdeki sudan mı bahsediyorum? Çok net, çok basit bir şey. Hani hepimiz böyle bir şeylerin kızartılmasını, özellikle patates matates severiz değil mi gençler? Sevmeyen var mıdır?
Kesinlikle hocam.
Yoktur. O zaman güzel kızartmamı yaptım. Yağı aldım. Bitti işim. Artık yeterince de kullandım. Hatta belki 2 kere kullandım. Çok yanmadıysa falan. Abartmıyorum tabii sağlığıma zarar vermemek için ama o yağı ne yapıyorum? Alıp lavaboya döküyor muyum acaba?
Hocam işte evet, onu ne yapmak lazım?
Ne yapmak lazım? Ne yapıyoruz biliyor musun? Geri dönüşüm noktalarımız var. O yağı biriktiriyoruz ve bu geri dönüşüm noktalarına gönderiyoruz. Evet, Diyorum ki sadece 1 litre bitkisel atık yağ binlerce litre suyu kirletiyor. Şöyle düşünün, 2 kaşık yağ kullandınız, neredeyse sizin böyle odanız kadar bir alandaki suyu zehirlemiş, kirletmiş oluyorsunuz. O yüzden özellikle böyle yağ toplama noktaları öğrenebilirsiniz, görebilirsiniz. Genellikle okullarda böyle kampanyalar olabiliyor. Bu yağ toplama bidonları var. Lavaboya dökmektense bir şişeye kapatıp ağzını güzelce kapattığımızda okullarda ya da belediyelerin bazen kampanyaları oluyor. Hatta büyük sitelerde, binalarda yeterince yağ toplandığında belediye aranıp biz atık yağlarımızı biriktirdik dendiğinde bu yağlar alınabiliyor. Bazen kampanyalar düzenleniyor. İşte atıyorum 10 litre atık yağ getirirseniz size 1 litre açılmamış paket yağ hediye ediyoruz gibi kampanyalara denk geldiğimiz oldu. Neden olmasın? Çevrenizde bir araştırın, soruşturun ya da gidin belediyenize başvurun. Biz çevremizi korumak istiyoruz. Hadi buyurun böyle bir kampanyayı birlikte yapalım diyebilirsiniz. Ayrıca bu atık yağlardan ne yapılıyor biliyor musun?
Ne yapılıyor hocam?
Evdekilerin yanı sıra böyle sanayi tesislerinde büyük yemek üretim yerlerindeki yağların miktarını düşünürsek bunlar toplanıyor. Fabrikalarda özel işlemlerden geçiriliyor ve biyodizel denen çevreyi benzinden çok daha az kirleten özel yakıtlar oluşturuluyor. Düşünsene evinde kızartma yaptın, o yağı aldın, arabanın deposuna doldurdun, yola çıktın, gidiyorsun.
Ve gidiyorsun, evet.
Hem çevreyi daha az kirlettin hem de yakıtı çok daha ucuza mal etmiş oldun. Biyodizel özellikle dünyada ve hatta artık ülkemizde de sık sık kullanılan, daha çevre dostu olan bir yakıt olarak karşımıza çıkıyor. Bak bu da bize bonus bilgi olsun. Şimdi dedik ki buyurunuz atık yağlar suya döküldü. Tabii sadece evimizden döktüğümüz şeyler değil demiştik. Fabrikaların atıkları, böyle herhangi bir üretim tesisinden dışarıya verilen malzemeler maalesef suyumuzu berbat bir hale getiriyor. Ne demiştik? İşte müsilaj problemleri, bazı canlı türlerinin yok olması. Şurada arkadaki renkli şirin şeker balığı görüyorsunuzdur. Onun yerinde olmak ister miydiniz? Bir düşünün şu atıkların olduğunu da göz önüne alarak. Ne yapıyoruz? O zaman özel filtreleme tesisleri kuruyoruz ve su arıtımı yapıyoruz. Burada bekletmeyle, bazı basit işlemlerle, hatta artık kimyasal kullanmadan bazı bakterileri kullanarak sudaki bütün zararlı malzemeleri yok ederek suyu çok doğal bir şekilde tekrar temiz hale getirebiliyoruz. Daha az deterjan kullanarak, su tasarrufunu daha çok yaparak aslında ne yapıyoruz? Çevremize çok büyük yarar sağlamış olabiliyoruz. Hatta ve hatta dünyada yaygınlaşan ve ülkemizde de İstanbul'la birlikte başlayıp büyük ihtimalle daha da yayılacak olan bir kampanya var. Özel bir cihaz var.
Nedir hocam o?
Çöp kapar diye bir şey hiç duydun mu?
Hocam duydum ama görmedim.
Evet, ne yapıyoruz? Artık sahil kesimlerine yakın bölgelerde bu çöp kaparları kuruyorlar. Suyun içindeki bütün atıkları, zararlı maddeleri, büyük parçaları cumburlop şekilde yutuyor. Bu arkadaşı dışarıya çıkartıyoruz. İçindeki böyle atıkları incelemeye başlıyoruz ve Küçücük bir zamanda, minicik bir alanda ne kadar fazla atık ve zararlı madde aslında dökülebildiğini görüyoruz. Ülkemizde de yaygınlaşmaya başladığını söylemiştik. Bazı özel firmalar da hatta tabii ki kendi reklamlarını yapmak için bunu yapıyorlar ama aslında çevreye de çok büyük katkı sağlamış oluyorlar. O zaman ne yapabiliriz? Bir yandan da aslında hani hem kendimiz dönüştürebiliriz. Yeniden dönüştürülmüş kıyafetler, yeniden dönüştürülmüş plastikten üretilmiş bazı şeyler ya da yeniden dönüştürülmüş kağıttan üretilmiş malzemeleri satın almayı tercih edersek aslında bu firmaların da çevreyi koruması için onları teşvik etmiş ve tabii ki aslında kendi geleceğimize yatırım yapmış olabiliriz.
Olur.
Evet, ne dedik? Yeniden kullanım. Burada ne görüyorum? Gıda atıkları görüyorum. Hani az önce organik atıklar, gıda atıkları yeniden dönüştürülebilir mi demiştik ama yeniden kullanım kavramını küçük bir fark olarak buraya aklımıza yerleştirelim. Gıda atıklarımızı alıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir şeyleri soyduk. İşte yumurtanın kabuğu var, işte domatesin, havucun kabuğu var falan, bir şeyin içi var. Aslında yemediğim, tüketmediğim kısımları alıyorum ve kompost gübre denen bir şey yapıyorum. Kompost gübre demek aslında zaten gıda olan, yani zaten topraktan gelmiş ve sağlığa yararlı olan, hiçbir kimyasal içermeyen doğal malzemenin bir süre toprakta bekletilip ufaktan ufaktan çözülmeye başlamasıyla yeniden gıda ürünlerimizi besleyici özellikle gübre olarak kullanılması. Evlerde küçük saksılarda bile artık insanlar bunu yapabiliyorlar. Bazı alanlarda böyle organik gıda üreten çiftliklerde de kompost gübre tercih edilebiliyor. O yüzden gıda atıklarımızı ayırıp böyle çöp olarak değil de yeniden kullanılabilir malzeme olarak değerlendirebiliriz. Bir de burada kül var. Ya kül dediğimiz şey yani hani çöp işte diye düşündüğümüz bir şey. Ama eskiden deterjanlar, sabunlar bu kadar yaygın değilken külü temizlik malzemesi olarak özelliğinden dolayı kullanıyorlarmış. Birazcık detaylı bilgi, bazik özelliği çok olduğu için temizleme, mikrop kırma özelliği de varmış bu arkadaşın. 8'e geçince asitler bazılarla bunu konuşacağız gençler, böyle parantez içinde de anlatmış olayım. Külün bir özelliği de toprağı çok iyi besleyen bir malzeme olması. Yani yine külü de biz gübre olarak toprağa attığımızda yapay kimyasal gübrelere vereceğimiz paradan da birazcık kurtarmış oluyoruz. Toprağa da zaten yapay olan bir şeyleri ekleyip sağlığımızı etkileyen malzemeleri de daha az kullanmış olabiliyoruz. Yani organik atıklar ve kül aslında kompost gübre, toprağı besleyen özellikle malzemeler olarak yeniden kullanımda karşımıza çıkabiliyor. Tabii yeniden kullanım bu kadarcık mı dersek? Tabii ki hayır. Çok daha iyi bildiğimiz okullarımızda, sokaklarımızda gördüğümüz özel kumbaralar var. Hiç dikkat ettik mi? Evet sevgili kumbaralarımız, ne yaptık? Dedik ki giysi kumbaralarımız var, kitap kumbaralarımız var, oyuncak kumbaralarımız var. Tabii ki çok yıpranmamış, parça pinçik olmamış, yeniden giyilebilir ya da küçük onarımlarla yeniden kullanılabilir malzemelerimiz varsa, kirliyken değil lütfen, gerçekten böyle hani üstümüzden çıkarıp atmak da çok etik olmayan bir durum. Ama bu kumbaraları kullanırsak Kızılay'ın ya da belediyelerin böyle noktalarını insanlara yardımcı olmak için değerlendirirsek çok büyük bir avantaj sağlarız. Kitap, çocukluk kitaplarınız, kağıt dönüşüme de gidebilir ama yine kitabı kitap olarak okumak isteyen, ona ulaşması zor olan insanlara yardım edilmiş olsa, sizin çocukken dinlemeyi sevdiğiniz hikayeleri başka çocuklar da mutlu olarak dinlese acaba iyi hissetmez misiniz? Kullanmadığınız oyuncaklarınız, kırılmış, parçalanmış, parça pinçik olmuşları saymıyorum ama en azından o hani denenebilir, oynanabilir, tekrar değerlendirilebilir, yeniden kullanımda başka çocukları da mutlu edebilir malzemelerimizi tekrar bu kumbaralarla ihtiyacı olan insanlara ulaştırsak herhalde biz böyle manevi olarak da büyük bir mutluluk hissederiz diye düşünüyorum.
Kesinlikle hocam.
Sosyal mesaj gibi düşünüyoruz ama aslında gerçekten yaşamı değerli kılan özelliklerden bir tanesi bu yardımlaşma kavramı. Ne yaptık? Fen dersini bıraktık, sosyal bilgiler dersine döndük. Peki günlük hayatta bazen de eğlenceli olarak bu yeniden kullanımın aslında yansımalarını görüyoruz. Gel bir tane örneğe bakalım. Evet, son zamanlarda çok popüler olan, tüm dünyada da aslında böyle kullanım alanları görülen kendin yap projeleri vardır gençler. Eldeki basit malzemelerle çok daha ilginç şeyler üretebiliriz. Bakınız, kullanılmayan ayakkabılardan, artık giyilemeyecek hale gelmiş ayakkabılardan ya da sadece pet şişelerden, hatta artık kullanılmayacak olan bir klozetten bile saksı yapıp çevremizi güzelleştirebiliyoruz. Özellikle geniş bir bahçe alanım yoksa ama dikey bir duvarım varsa, ki bu balkon duvarı bile olabilir. Ne yapıyorum? Dikey olarak bir iple, bir misinayla o pet şişeleri uygunca kesip içine az miktarda toprak doldurup çevremi güzelleştirebiliyorum. Hem kendi yaşam alanımı güzelleştiriyorum hem de aslında atık olabilecek birçok malzemeyi yeniden kullanıp değerlendirebiliyorum. Hayatıma renk katıyorum. Yaratıcılık konusunda size güveniyorum. Sizin de böyle yaptığınız yeniden kullanım projeleri ya da fikirleriniz varsa yorumlara yazın bakalım neler çıkacak karşımıza, bunları bir görelim. Tabi bütün atıklarımızı yeniden kullanabiliriz, tekrar dönüştürebiliriz diyemiyoruz. Yeniden kullanılamayan bazı malzemeler var. Hijyen ürünleri, tıbbi atıklar, bebek bezleri, <laughs> kullanılmış selpaklar gibi bazı malzemeleri yeniden dönüştürmek çok da mantıklı olmuyor.
Hayat gibi hocam.
Hatta bazı kimyasal atıklar ve böyle biyolojik atıklar özellikle hastane civarında görürüz. Nedir? Bu malzemeler tekrar kullanılmamalı. Özellikle ayrı kaplarda, ayrı kutularda saklanmalı ve onları imha edecek, onları çevreye en az zarar verecek şekilde yok edecek tesislere yola çıkmalı. O yüzden kimyasal atık, biyolojik atık ve bazı hijyen temizlik ürünlerinin yeniden kullanılması çok da mümkün olmuyor. Bazı şeyler de böyle karşımıza çıkabiliyor sorularda, aklımızda olsun. Evet, ne yaptık? Rengarenk mutlu bir soruyla artık konumuzu yavaş yavaş bitirme yoluna girdik. Şimdi bize diyor ki verilen atık maddelere bak. Tekrar kullanılması için geri dönüşüm kutularına doğru atılmış halini bir incele bakalım. Metal kutu, pet şişe, karton kutu, cam şişe, plastik bardak, kağıt, bozuk musluk yani metal ve kırık cam tabak. Şimdi bakıyorum. Plastiğin içindeki malzemelere bakarsam, evet bak burada bir plastik bardak görüyorum.
Bir şişe de var hocam.
Ama orada ne var biliyor musun?
He.
Sanki kağıt var.
Kağıt da var hocam.
Kağıdı da atmışım, hatta musluğu da oraya atmışım. O zaman ne oldu?
Olmaz.
Biraz saçma bir şey yapmışım. Yani aslında tüm amacını Yok etmişim. Ayrıca şöyle bir problem var. O kutunun içine plastik olmayan bir şey attığımda tek tek elle ayrılma imkanı yoksa dönüşüm tesisinde maalesef o kutudakilerin tamamı çöpe dönüşmüş oluyor. Yani dönüşebilecek olan plastikleri atan 10 kişi, yanlış atan bir kişi yüzünden aslında boşa çalışmış oluyor. Aman dikkat gençler. Cam kutusuna bakıyorum. Bir plastik şişe görüyorum. Cam şişe ve tabağın yanı sıra plastik şişe yine işimizi bozdu.
Olmaz hocam.
O yüzden bunu da maalesef eledik. Metal kutusuna bakıyorum. Musluğum var. Orada neyim var? İşte konserve kutularım falan var. Acaba oldu mu gibi, sanki oldu gibi. Ben buna bir işaret koyup sonra D'ye bakayım. Kağıdım var. Gazete gibi bir şey var sanırım. Sonra karton kutum var ama yine işi bozan bir plastik bardak görüyorum orada.
Evet hocam. Kutu var.
Bardaklar ve pipetler özellikle gerçekten çevreyi fazlasıyla kirleten malzemeler. Geri dönüşümü çok mümkün olmayan o pipet parçaları maalesef doğayı, özellikle denizleri çok fazla kirletiyor. Ben yine böyle bir sosyal mesaj vereyim. Sorumuz da zaten metal olarak karşımıza çıkmıştı. C'yi de işaretleyelim. Bize diyor ki 4 arkadaşımız var. Evsel atıklarla ilgili yorumlar yaptılar ama bir tanesi işi tutturamadı ve hangisinin yanlış olduğunu bize sizler söyler misiniz? Kağıt, gazete, meyve sebze kabukları ve deterjan ambalajları gibi atıklardır. Evsel atıklar mıdır? Düşünüyorum. Kağıt atabilirim evden, gazete, meyve sebze, deterjan mantıklı gibi sanki.
Doğru hocam.
Bu arkadaş haklıymış. Genel olarak katı ve sıvı diye ikiye ayrılabilir.
Doğru.
Mantıklı, güzel. Evsel atıklarımızın tümü çeşitli işlemlerden geçerek tekrar kullanılabilir.
Tümü diyemiyorduk değil mi hocam?
Soruyu okurken böyle çok hızlı okuyorsam, o kelimeyi göz ardı ediyorsam, tümünü görmüyorsam aslında mantıklı gibi geliyor. Ama ne oldu? Tümü, hepsi dediğimde artık işler tutarlı olmadı. Tabii ki işimi garantiye almak için son seçeneğimi de okuyorum. Katı atıklara metal teneke kutular, ahşap parçaları, plastik kutular örnek verilebilir.
Bu da doğru hocam.
Tabii ki verilebilir. Bu arada biz ahşabın geri dönüştürülmesinden çok bahsetmedik ama yeniden kullanım kavramında tabii ki ahşap malzemeleri de işin içine katabiliriz gençler. Evet, öğretmen tahtaya böyle bazı maddeler yazdı ve dedi ki geri dönüşümü yapılabilenleri haydi birlikte seçelim. Öğrencilerimiz bir liste yaptı, kafaları karıştı, bir sürü sayı yazdı. Biz de diyoruz ki biz size yardımcı oluruz. Haydi hep birlikte. Kağıdı yeniden kullanabilir miyim?
Kesinlikle hocam.
Tabii ki dönüştürürüm. Ya plastiği?
Plastik de hocam.
Evet, yemek atıkları geri dönüşümünü mü yapıyordum?
Bunu da hocam. Ha, yeniden kullanıyorduk hocam.
Yeniden mi kullanıyordum? İşte bak buradaki püf noktamız önemli.
Olmaz.
Atık yağlar yeniden dönüştürülüyordu.
Bu da kullanamayız. Ha, biyo yakıt oluyordu.
Hatta biyoyakıt, biyodizel üretiliyordu. Metal kutu, bak bu kolay.
Zaten dönüştürülür hocam.
Zaten biliyoruz.
Cam da dönüştürülür.
Camlar tabii ki. Bebek bezi, cevabımızı a diyerek durduruyoruz.
Hayır hocam.
PVC yani polivinil klorür dediğimiz plastik ürünlerde tabii ki yeniden kullanılabiliyordu. Bu PVC cam pencere böyle çerçevelerinden falan belki hatırlarsınız ya da bazı su borularından falan görmüşsünüzdür adını bilmeseniz de. Ne yaptık? Şöyle özelliklerimize baktık. Dedik ki 1, 2, 4, 5, 6, 8 var mı şöyle seçeneklerimize bakarsak?
Denizli hocam.
Sanki D seçeneği bize göz kırpıyor gibi. Bunu da işaretliyoruz ve süper bir haber geçmiş olsun. Bugünkü dersimizi de bitirmiş oluyoruz.
Çok güzel hocam. Peki hocam, konu bitti mi? Bir sonraki videoda biz ne işliyoruz?
Konumuzu bitirdik. Bundan sonra artık yeni üniteye geçiş yapıyoruz. Yepyeni konularla iyice beynimizi aydınlatıyoruz gençler.
Arkadaşlar o zaman bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hocam o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.